Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. O zaman da demiştim ki eve gelirken arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın derken sultan papağanların videosunu çekecektim arkadaşlar.
Ama sultan papağan değil.
AirPod'larımı yine taktım. Arkadaşlar gösteriyorum.
Ama bunlar papağanlar.
Arkadaşlar bu arada yani çok yakından çekemeyeceğim arkadaşlar. Yumurtalı var. Yumurtaları var. Çok ürküyorlar arkadaşlar. O yüzden çok yakından çekemeyeceğim. Şöyle gösteriyorum. Evet. Biraz daha yakın alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane. Şöyle dur, çık toprakçım. Şöyle arkadaşlar bakın ürkmesinler. Şöyle iki tane bir sultan papağan arkadaşlar. Bunlar eş arkadaşlar. Bunlar eş. Bakın dur gösteremedim. Bir çık. Çıkmıyor arkadaşlar toprak. Bekle oğlum, sen de göreceksin. Bakın arkadaşlar şurada yumurtalıkları var. Şurada. Bakın orada değil, şurada. Şurada yumurtalıkları var arkadaşlar. Burada da papağanların kendisi var. Biz yumurtalıklarını gösteremedim arkadaşlar. Çünkü üzerlerinde arkadaşlar korkmasınlar diye örtü örttüğümüz için yumurtalıklarını siz hiçbir şekilde göremiyorsunuz.
Ama orada bir yuva.
Ama göremez misiniz? Ya bak gördünüz, orada yumurtalıkları var. Arkadaşlar henüz ben içinde bir yumurta göremedim. Çünkü içine bakamıyorum arkadaşlar.
Ben de görmedim.
Çünkü çok ürküyorlar. Bize alıştılar ama arkadaşlar yumurtaları oldukları için yanınıza çok yaklaştığınız için ürkerler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Eğer sultan papağanları sizde varsa, eğer yavruları da varsa, yavruları oluşmadan önce yumurtaları varsa hiçbir şekilde sizin etki, mesela elini uzattınız, hiçbir şekilde kafesten çıkmaz arkadaşlar.
Korkma papağan. Papağan. Papağanlar. Korkmayın.
Hiçbir şekilde kafesten çıkmaz. Bu arada onu gösteremem ben size. Bir dakika bakabilir miyim?
Arkadaşım.
Şöyle gördüğünüz gibi kutusu var orada.
Abi. Çıkıp onları öldürtme.
Ürkütmüyorum zaten. Bakın burada da kardeşim var. Kardeşim. Nasılsın? Arkadaşlar çantam da orada zaten. Halam bana daha yeni geldi.
İyiyim.
Arkadaşlar. Boardum nasıl?
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kuşlarımız böyle çok güzel kuşlar arkadaşlar.
Benim papağanım arkadaşlar.
Ben bu kadar çok büyük bir kuş beklemiyordum.
Arkadaşlar siz de kuşlara ve siz de kuşlara papağan benim.
Hayvan gibi kuşlar. Hayvan gibi. Arkadaşlar pek görüntüden hayvan gibi olmuyor ama gerçekten hayvan gibi kuş. Bunlar eş arkadaşlar. Biri kadın, biri erkek. Orada yumurtaları var ama size şu an gösteremem ben. Bakayım. Gösterebilecek miyim? Gösteremem ki arkadaşlar. Gösteremem arkadaşlar. Şöyle kutusunu gösterebiliyorum sadece bakın. Sadece kutu. Kutunun içine gösteremiyorum arkadaşlar sizlere. Kutunun içini gösteremem çünkü anne ürker arkadaşlar. Baba da kabadayı gibi orada duruyor zaten.
Tamam bırak bırak, elleme sakın ha. Bu niye örtüleri açıldı ya? Örtüleri niye açıldı?
Aa,
Aa bakın arkadaşlar, hemen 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 hemen. Kanada bakın, kanadı arkadaşlar, kanadı çok uzun.
kartal gibi.
Kanadı çok uzun, evet, kartal gibi kanat. Ananı. Bunun kanadı 5 metre ya.
Ama kapandı.
Bunun böyle kanadı ben beklemiyordum arkadaşlar.
Ama pes etti.
Hayvan gibi. Ben böyle bir sultan papağanı beklemiyordum. Hayvan gibi sultan papağanı arkadaşlar.
Evet, uçuyor.
Bakın burada da yine ya ne yapıyor? Uçuyor diyor. Arkadaşlar kardeşim hayvan hastası ya. Hayvan, bildiğiniz hayvan hastası, her hayvanı şey yapıyor arkadaşlar. Köpeğin bile kulağını çekiyor. Şurada da kutumuz var. İşte bu airpod'un kutusu. Arkadaşlar videomuzu bitirmeyeceğim. Devam edeceğim tabii ki.
Pes değil.
Şöyle yemliklerin suluklarını göstereyim. Eğer arkadaşlar papağanınız varsa papağan yemi alacaksınız. Almazsınız arkadaşlar. Hiçbir yemeği yiyemez. Şöyle papağan yemimiz karışık var. Şurada zaten suluğu var mı oradan gördünüz siz. Şurada açalım. Kapanabilen şey var. Bunu da buradan temizliyoruz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyin üstünde duruyorlar. Hani o çita var ya, çitanın üstünde duruyorlar. Örtüyü de örterseniz arkadaşlar yumurtaları varken hiçbir şekilde korkmazlar.
Arkadaşlar.
Korkmamaları lazım arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım, şu örtüyü. Ya bu kanatlar açık duruyor. Kanatlar 5 metre arkadaşlar. Kanatlar 5 metre.
Ay.
Şunu şuraya kaptırırsam.
Al işte sen de bir.
Tamam. Oldu. Arkadaşlar örtüyü kaptırmak için arkadaşlar şunu şöyle yapmanız yeterli. Bakın pratik yöntem. Şöyle şunu şöyle kaptırmanız yeterli. Arkadaşlar ben buna bir farklılık gördüm arkadaşlar. Sultan papağanları hep bu renkte oluyor arkadaşlar. Bir de sultan papağanlarına çok iyi bakmanız lazım. Çok güzel bir kuşlar. Gözleri siyah, çok güzel bir kuş. Hatta bir tanesini göstereyim. Diğeri nerede?
O da işte.
Kendimi zoom'a aldım ya.
Koyuyor da.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi çılgın videoların ve pratik videoların gelmesini ve böyle hayvanların gibi videoların gelmesi için like atın, abone olun.
Mavisi koyuyor. Koyuyor da da gibi.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hepinize iyi günler arkadaşlar.
Koyuyor da.